Ruhi Çenet'i tanımayanınız yoktur. Türkiye'nin en iyi YouTuber'larından biri. Yıllardır aynı samimiyetle videolarını devam eden ve globale kadar çıkmış bir abimiz kendisi. RUHİ ÇENET, Dünya Merkezinde Yolculuk isimli bir video paylaştı. Ancak Türkiye Mağara Federasyonu ile arasında ufak da olsa bir gerginlik yaşandı. Bugün bu konu hakkında konuşacağız. Hazırsanız ben Bedirhan, iyi seyirler. RUHİ ÇENET bu videoda dünyanın en derin mağaralarından biri olan Krubera mağarasına indiği bir video paylaştı. Aşağı inmesi 8 gün sürmüş ve videoyu çekmesi neredeyse bir yılını almış. Biz 37 dakikalık bir video izlesek bile aylarca bunun için eğitim almıştı. Bu olaydan bile garip bir şey çıktı. Videoyu çekmeye başlamadan önce Türkiye Mağaracılık Federasyonu'ndan destek istediği fakat onların dinlemedikleri üstüne üstlük Twitter'dan yaptıkları açıklamada Ruhi Çenet'in sanki onlar yardım etmek isteyip de o geri çevirmiş gibi anlatmışlar. RUHİ ÇENET ise Instagram üzerinden bu konu hakkında şu şekilde bir açıklamada bulundu.
Merhabalar, Krubera Mağarası'nda Rus mağara bilimcilerle, özellikle Gennady Samokin'le yaptığımız keşfe gösterdiğiniz ilgiden dolayı size teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız çalışma, bulduğumuz yeni hayvan türü Kırım Federal Üniversitesi'nde çalışılıyor. Henüz sınıflandırılmadı. Ayrıca mağaranın yapılmış ölçümlerinden sonra bu mağara dünyanın en derin mağarası olarak kayıtlara geçmek üzere. Türkiye Mağaracılık Federasyonu'nun hakkında yapmış olduğu bir açıklama var. Ben onlardan destek istemiştik. Onlar bize destek olmadılar demiştim. Onlar açıklamalarına göre destek olmayı teklif etmişler. Fakat ben nedense reddetmişim bu teklifi. Öncelikle bu bir yalan. Onlar bana bir üniversiteli öğrenci gruba dahil olmamı istediler ve bu grupta 6 ay 1 yıl içinde, şu an süreyi tam hatırlamıyorum, biraz eğitim alabileceğimden bahsettiler ve benim projemi biraz alaycı bir tavırla karşıladılar.
Burada birazcık düşünürseniz yalan söylediklerini görebilirsiniz. Çünkü RUHİ ÇENET eğitim almış bir şekilde yanında uzman kişilerle mağaraya gidiyor. Ayrıca RUHİ ÇENET burada Türkiye'nin imzasının olmasını istedi fakat bunlar yine de dalga geçtiler. Bu konu hakkında RUHİ ÇENET tamamen haklı arkadaşlar. Ama yine de ne desek boş. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bana bu YouTube macerasında destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.